Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan günümüze kadar birçok badire atlatmış, demokrasimiz darbelerden yara almıştır. Ancak Türk milleti hiçbir zaman demokrasi ve insan hakları mücadelesinden vazgeçmemiştir. Kimsesizlerin kimsesi olan Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi demokratik, laik bir rejime ve milli iradenin üstünlüğü ilkesine dayanır. Türkiye, Osmanlı'dan bugüne kadar demokrasinin kurumlaşması ve yerleşmesi için çaba göstermiştir. Göstermeye de devam edecektir. Ebedi Başkomutanımız, kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşımızın en zor günlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açarak milli iradeye dayanmış ve milletin kendisinden başka efendisi yoktur demiştir. Hiçbir güç bu kazanımlarımızdan vazgeçmemizi bizden bekleyemez. on beş Temmuz darbe girişiminin bertaraf edilmesi Türk halkının demokrasiye olan inancının ve birikiminin bir göstergesidir. Darbelere karşı etkin ve kalıcı mücadele ancak ve ancak demokratik bir sistemin tüm unsurlarıyla hayata geçirilmesiyle mümkün olur. Türk milleti olarak on beş Temmuz iki bin on altı gecesinde yaptığımız gibi halk egemenliğine ve Türkiye'nin laik, demokratik birikimine sahip çıkma kararlılığımız sürecektir. Darbe girişimine karşı yalnızca milletimiz değil, Gazi Meclis ve siyasiler de ortak bir direniş sergilemiştir. Bu hain girişimin sorumluları mutlaka hukuk karşısında bedelini ödemek zorundadır. Çok iyi bilinmelidir ki Türk milleti sivil ya da askeri hiçbir otoriter gücün kendi egemenliğini yok saymasına, laik ve demokratik yönetim şeklinin ortadan kaldırılmasına asla izin vermeyecektir.
Bizler darbeleri ve darbe girişimlerini tarihin çöp sepetine atmak için var gücümüzle mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu hedef tarihi sorumluluğumuzdur. Darbenin karşısındaki en önemli panzehir demokrasidir, açıklıktır, katılımdır. Laik cumhuriyete hep birlikte sahip çıkmalıyız. on beş Temmuz'da yitirdiğimiz şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyorum. Gazilerimize minnet duygularımı iletiyorum. Demokrasiye sahip çıkma kararlılığı gösteren halkımıza yürekten şükranlarımızı sunuyoruz. O gün meclisteki bizim partiler, milletimiz tek vücut olup darbenin karşısında yer aldı. Bundan sonra da darbelere geçit vermemek için hep birlikte mücadele edeceğiz, etmek zorundayız. Hepinize saygılar sunuyorum.